Allah kahretsin ya. Silah bulamadım, vurdu beni.
Çık dışarı.
Bana geldi.
Ne oldu erkek? O kadar zıpladın. Bunlar üç kişiydi ama. M dört ile M yedi yüz altmış iki arıyorum. Oğlum ya mikrofonun kapalı olduğunu unutmuşum. Yakın. Bir kişi daha var bunlarda.
Aynen.
Bot muydu Hasan vurduğun?
Ben vurmadım abi. Ya bu
Yok, buradaki bot değildi de.
Tamam.
Bu tak diğer ta- o takımdan da değildi.
Can basıyorum.
Bir M dört bulsam
Sağdan ateş edildi.
gideceğiz kardeşim. üç kask var burada. Alsın biri. Abi silah bulamadık ya. M yedi güzel. Da yakın mesafede kullanmaya alışkınım onu. Hadi hadi seri gideceğiz.
üç x atıyorum buraya. altı kullanacağım. Adam gördüm ben galiba sağ tarafta. Ya da yanılıyorum. Yok abi, görmüşüm bak. İşaret bir şeyi. Ama mermisi yok. Aa, burada fişek var. Arkamda oyna. Karşıda galiba.
Düşman görüldü.
Sollu gel. Alana yakın oynayalım.
Hasan gel sen şeyi al. A V M'yi. Sen keskin nişancı oyna.
Altı var.
M dört var mı burada?
Hayır abi. Bana şey lazım abi.
sekiz x attım buraya.
Olur. İki tane varmış orada. Attım yere. Yanlış kaldım ama attım oraya.
Neyi?
A V M mermisi ya. İki tane vardı.
İyi tamam. M dört burada. Abi bir durun da loot bile yapamıyorum ya.
Ben de zaten silah yok.
Oyna benle. Tutamak, dipçek hiçbir şeyim yok ya.
Arkadan atıyor.
Hadi gidelim.
Hani kartal gibi görüyorum bugün harbiden. beş elli altı verebilecek var mı?
Al abi.
Oraya at tamam. Boost bastım. Yani bot olma ihtimali çok düşük bence ama.
Aynen.
Atıyor zehir gibi. Bot taklidi yapanlar çok. Alan çizgisinde bekleyeceğim. Gösterme. Dayanamadım şu anda.
Yani böyle bir M S olamaz. Işınlanıyor adam. Hasan adamlar ileride abi. Yanlış yere bakıyorsun.
Arıyorum ya. Nerede göremedim hala.
Önüm. Yakın. Şu kayada yüzde doksan.
Arkana atıyor biri.
Hasan bir saniye. Kardeşim sen Hasan'ı tut geç.
Yok yok yok.
Yani kötü spreyler attım gerçekten biliyor musun? Ama bir adamda M S vardı ya. Bir tanesinde. Köprüden geçeceğim ben. Sol tarafımız kesin doludur. Gerçi sağ tarafımız da pusuya çok müsait. Alan yani gerçekten şu an bizim için sıkıntı.
Girdim alana. Bak sağ dedim. Sağ orada.
Kit basıyorum orada.
Sollu oyna biraz. yedi altmış iki verebilecek var mı? Gel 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 benle gel Hasan. Hasan şu A V M'yi kullan artık.
A V M bende değil abi.
yedi altmış iki lazım abi. Son otuz mermim bak. Şu lootta vardır belki. Hasan sağımızda adamlar var. Bitirin onları. Hasan suya atladım.
Tamam abi, arkaya ben bakıyorum.
Arka temiz. Vurdum ben arkayı.
Tamam geldim. Bana atıyor abi.
Son adam suda. Hasan dibimden ayrılma. Suda, suyun o tarafta biri vardı çünkü.
Aynen soldan biri atıyordu.
Çok iyi be. Helal olsun.
Bir işte aldık vallahi. <laughs> On numaraydı abi.
Aynen güzel maçtı.